Kahvenin karanlık tarihi, uyanışın ve isyanın sırrı. Kahve, bugün her köşede, her sabah elden düşmeyen o sıcak fincan. Peki, hiç düşündünüz mü? Bu siyah sıvının ardında kaç yüzyıllık sırlar, kaç isyan ve kaç uyanış saklı? on beşinci yüzyılda Etiyopya'nın uzak dağlarından başlayan kahve yolculuğu, Osmanlı'da kahvehanelerin kapılarını araladı. Ama kahvehaneler sadece sohbet edilen yerler değildi. Fikirlerin ateşlendiği, devrimlerin filizlendiği mekanlardı. Kahve, bir içecekten çok, düşüncenin ve özgürlüğün yakıtıydı. Avrupa'ya yayıldığında, kahve önce rahiplerin ve aristokratların korkulu rüyası oldu. Çünkü bu acı kara su, insanları uyanık tutuyor, sorgulatıyor, değiştirtmeye başlıyordu. Kahve sayesinde aydınlanmanın kapıları aralandı. Bugün her yudumda içtiğimiz kahve aslında binlerce yıllık bir direnişin, uyanışın ve tutkunun izlerini taşıyor. O siyah sıvının içinde sadece kafein değil, tarihin en güçlü devrimlerinin kıvılcımları saklı. Kahve, bir içecek değil, tarihin en sessiz isyanıdır. Hey sen, bunun gibi içeriklerin karşına çıkmasını istiyorsan atıp ve abone ol.